Ben Dilek'ten herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür ben de iyiyim. Arkadaşlar e, kolektif bir fal bakıyoruz. Biliyorsunuz bu sefer su falı bakacağız. Mumla bakacağız. Değişik bir fal olacak. İlk defa bu falı sizinle paylaşacağım. E, abone olan arkadaşlarım, yeni gelen arkadaşlarım, sizlere, sizler de hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar e, abone olduktan sonra eğer beğeniyorsanız falları, kendinizi içinde buluyorsanız e, bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen. Çünkü günde bir tane fal paylaşıyorum. İzlemek istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. E, diğer hatırlatmam, kendi şahsınıza özel fal istiyorsanız, hep diyorum özel fallar ücretlidir. Sizi yanıltmak istemiyorum. Dürüst olmaya çalışıyorum. E, çünkü dürüstlükten yanayım arkadaşlar. Ee, Instagram hesabım faz nokta aman'dan bana ulaşabilirsiniz. Ee, ve WhatsApp'tan yazılı olarak sıfır beş yüz elli iki beş yüz yetmiş altı kırk dört elli dörtten ben Dilek'e ulaşabilirsiniz. Bu arada yeni gelen arkadaşlar, benim adım Dilek. Zaten e, profil resmimde de orada e, WhatsApp telefon numaramı görebilirsiniz. Eklemiştim. Şimdi arkadaşlar e, her zamanki gibi yeni mumumuz bu arada. Gözünüzü kapatacaksınız, niyetinizi yapacaksınız. Ben de beni izleyen izleyicimin niyetine, falına bakacağım. Mumu yakıyorum ben arkadaşlar. Siz de bir taraftan şöyle çok derinden isteyerek niyetinizi yapın. Niyetiniz de suya nail olsun. Ben de size gördüklerimi söyleyeyim. Şöyle biraz erimesi gerekiyor. Taze çıtır mum. Evet arkadaşlar. Şu an beklediğiniz bir kişi var. Aslında gelmesinden ziyade ona böyle uçup gitmek istiyorsunuz ama korkularınız var. Ee, bu sevdiğiniz insanın isminin içinde Kastamonu'nun K'si var. Malatya'nın M'si var. Ardahan'ın A'sı var. Ya böyle siz var ya kuş olup ona gidip onunla böyle bir araya gelmek istiyorsunuz. Ama sadece iki kişi olarak değil, üç kişi olarak bir arada kalmak gibi bir e, isteğiniz var. Zaman zaman kapı çaldı. Her kapı çaldığında aslında onun geldiğini düşünüyorsunuz. E, o hevesle kapıyı açıyorsunuz. Telefon çalarken bile e, o aradı, arıyor düşüncesindesiniz. Ama hüsrana uğruyorsunuz. Çünkü gelen o olmuyor. Onun ne düşündüğünü o kadar çok merak ediyorsunuz ki acaba sizi düşünüyor mu, seviyor mu, ee, sizinle ilgili ne düşünüyor, sizin de ona hissettiğiniz gibi o da size hissediyor mu? Ee, fazla fazla düşünüyorsunuz. Ee, karşı tarafın Aslında yükü daha ağır. Yükü neden ağır? Size yaptıklarından e, dolayı sizin onu affetmeyeceğinizi düşünüyor. Ama hayalinde o da, görüyor musunuz arkadaşlar? O da sizi birlikte görüyor. Her hayalinde sizi birlikte görüyor ve e, ayrı ol, bakın bu da birden düştü. Fark ettiniz mi? Hep sizi birlikte düşünüyor. Ayrı, ayrı olarak düşünmüyor. Aradaki farkı görebiliyor musunuz arkadaşlar? Şunlar düşüncelerinizde ama onun hayali sizin hayalinizden aslında daha kuvvetli. Hep bak sizi düşünüyor. Gelmek istiyor ama reddedilme korkusu ve yaptığı hataların verdiği pişmanlıkla onun yüzüne e, yaptığı hataları vurursunuz diye çok fazla korkuyor. Bu yüzden de gelmeye cesaret edemiyor ama yakın zamanda o cesaretini toparlayıp size bir telefon görüşmesi e, yapacak. Ondan sonra buluşuyorsunuz arkadaşlar. Bir araya geliyorsunuz ama böyle araya sürekli e, sadece bir kadının varlığı var. O kadının varlığı e, sizi de aslında rahatsız ediyor. Siz o kadının varlığını biliyorsunuz. Yabancı değil bu kadın. E, siz onun varlığını biliyorsunuz ve size verebileceği, verdiği zararların da farkındasınız. Yani böyle sizin aklınızdaki kişiyi e, yönlendirme çabası var. Aklınızdaki kişi de onun yönlendirmesiyle hep hareket etmiş. E, ama şu an sanki böyle e, artık ondan da bıkmış, onun çenesinden de bıkmış. Çünkü çok konuşan e, bir kişi bu. E, sevdiğiniz aklınızdaki kişinin hayatındaki o kadın. Arkadaşlar hayatındaki o kadın derken e, şu olarak algılamayın. Başka kadın mı var diye algılamayın. Bu onun e, annesi, kız kardeşi, yakın akrabası da olabilir. Çünkü arada bir akrabalık var. E, yakın bir akrabalık var. Bunu e, yanlışa çekmeyin. Ama böyle gelemiyor. Bütün yolları aslında siz onu aşmışsınız ama onun kendine güveni yok. Kendine güvenemediği için de böyle yola çıkıp gelemiyor. Size gelemiyor. O güvenini toparlayamıyor. Nedense kendini böyle yalnızlığa mahkum etmiş. Resmen şöyle arkadaşlar, hayallerde yaşıyor. Hayalde konuşuyor. Kendi kendine konuşuyor. Siz ona bir şey söylerseniz size nasıl cevap verecek onun hesabına girmiş. Çünkü sizin ona soracağınız çok hesaplarınız var. Sanki böyle geçmişte size o kadar çok hata yapmış ki E, bu hatalarından dolayı size verecekleri cevaplardan korkuyor. O cevapları veremem, e, tekrar ayrılırız korkusuyla. Bir de şöyle bir şey var. Korkuları çok fazla. Korkularının üzerine gidemiyor. Hani konuşayım ne olursa, sizde şey var şöyle. Şöyle tutayım da. E, siz konuşalım ne olursa olsun diyorsunuz mesela. Sizde o var. Ya devam etsin ya bitsin ama adı belli olsun. Ama onda şey var. Konuşursa tamamıyla biterse korkusu var arkadaşlar. Yani gelmiyorsa bitirmiştir diye düşünmeyin. Sizinle konuşursa bu ilişki tamamıyla biter korkusu yaşıyor. O yüzden sizinle konuşmaktan, görüşmekten kaçıyor. Ama siz onun hayalindesiniz, düşündesiniz. Ya açıkçası siz onun içindesiniz. Sizi içiniz, içinden atamıyor. O kadar temiz sevgiyle bağlı ki size. Yani bir başka kişiyi aklına alamıyor. Aklına alamıyor ki kalbine alsın. Çünkü siz onun bütün kalbine işlemişsiniz. Onun kalbindesiniz, onun hayatındasınız, onun rüyalarındasınız. Sizi son günlerde çok fazla sık sık rüyasında görmeye başlamış. Rüyasında gördükçe de daha, ya rüyasında bile size aşık olmuş bir kişi. Yani o kadar çok seviliyorsunuz, o kadar çok isteniliyorsunuz ama e, gel gör ki sevdiğiniz, aklınızdaki kişi cesaretsiz, birazcık da tırsık bir kişi. Aslında sizden de korkan bir kişi. Şurada kocaman bir kalp çıktı. O onun bütün kalbi size ait ama siz de e, gelsin diye kapıları gözlemekten. Telefonun sesi açıkken bile siz telefonunuzu arada kontrol eden bir kişisiniz. Acaba arada da duymadım mı? Sizin telefonunuz açık ama hala arada telefonunuza bakıyorsunuz. Acaba aramış da mesaj yazmış da ben görmedim mi diye e, yine telefonlarınızı kontrol ediyorsunuz. Ara ara camdan perdeyi açıp bakıyorsunuz. Biraz perdeyi açıyorsunuz. Biraz böyle çaktırmadan dışarı bakıyorsunuz. Acaba geldi kapının orada bir yerde evi izliyor mudur, bana bakıyor mudur diye düşünceniz var. Hatta sokakta, dışarıda, çarşıda, pazarda gezerken bile acaba beni takip ediyor mu diye bir iş düşünceniz var arkadaşlar. Ama siz de aklınızdaki kişinin kalbinde, içindesiniz. Aynı duyguları o da yaşıyor. Merak etmeyin çünkü kocaman bir kalp burada çıktı ve e, sizin düşünceleriniz hep tekti. Şuradan şöyle göstermek isterim size. Nasıl göstereceksem bakın. Hep tektiz şöyle ama onun hayalini hep çiftsiniz. Gördünüz mü? Hep çift.
Allah inşallah e, bu birlikteliğe ayrılık düşürmesin. Çünkü gerçekten aslında size sevdiğiniz sahip çıksaymış birlikteliğiniz çok güzel ilerlermiş. Çünkü gerçekten birbirinizi temiz, çocuksu bir duyguyla seviyorsunuz. Ee, umarım bir arada bu sevginiz daim olsun arkadaşlar. Ee, bu falda böyleydi. Aslında sevgi böyle insanların birbirini sevmesi de beni mutlu ediyor. Kelebek olup ona kuş olup uçasınız var. İnşallah sizin uçmanıza gerek kalmadan o aklınızdaki kişi size gelir. Evet, ben Dilek'ten bugün de bu kadardı. Arkadaşlar e, Instagram'dan bana ulaşmak isteyenler faz nokta aman, e, WhatsApp'tan yazılı olarak iletişime geçip de özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarsa sıfır beş yüz elli iki beş yüz yetmiş altı kırk dört elli dörtten ben Dilek'e ulaşabilirsiniz. Numarayı şu an duymadıysanız, anlamadıysanız da e, direkt sayfama, YouTube sayfama girerseniz arka panoda direkt yazıyor. Açıklamada da telefon numaram ve Instagram adresim mevcuttur, yazıyordur. Yazıyor zaten. Cümleten Allah'a emanet olun. Bir dahaki falda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Bay bay.